Hatay Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi UKOME iki bin yirmi beş yılı Mart ayı toplantısını gerçekleştirdi. Hatay Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Hayrettin Güngör Başkanlığı'nda yapılan toplantıda trafik güvenliği ve ulaşım düzenlemeleriyle ilgili yirmi iki madde görüşülerek karara bağlandı.
Değişikliği. Bu da şantiye süresince değişiklik yapılması talebi var. Geniş olan yollarda tek şeride düşürüp yön değişikliği.
Evet.
Antakya ilçesinde Akçay Sokak Primol A V M karşısında bulunan taksi durağının bölgedeki trafik güvenliği açısından daha uygun bir noktaya taşınmasına yönelik adım atıldı. Ayrıca Antakya Demirköprü Mahallesi'nde bulunan Demirköprü tarihi dokusunun korunması amacıyla araç trafiğine kapatılmasına karar verildi.
Önce bitenler varsa yani bizim onları iyi takip ediyor olmamız lazım.
Aynen başkanım. Altyapı olduğu için daha hızlı sürecek. Biz takip ediyoruz.
Evet.
Yani hepsini bir kapatmayacaklar başkanım.
Evet.
Parça parça kapatıp açacaklar.
Evet.
Birkaç madde var bu şekilde, aynı şekilde yer görselleri açıklaması.
Yani yine altyapıyla ilgili mi şey?
Altyapı, hepsi bunlar altyapı başkanım.
Evet.
Niye?
Kırıkhan ilçesinde rezerv alanları içinde yer alan Acemli, Karadurmuşlu, Merkez ve Cumhuriyet Mahallesi'ndeki bazı yolların inşaat süresince trafiğe kapatılması veya tek şerit olarak kullanılması uygun görüldü. Güvenlik önlemleri çerçevesinde Dörtyol ilçesinde belirli yollar üzerinde park yasağı getirilirken ağır tonajlı araçlara duraklama ve park yasağı getirilmesi kararı alındı.